Birçoğumuzun zaman zaman gece 03 ile 05 arasında ansızın uyandığı ve sebebini anlamadığı anları olur. Sanki bedensel bir alarm var ve bizi uyandırıyor ve kesintisiz 5 ila 8 saat arası uyku almamızı engelliyor. Aslına bakarsanız bu uykudan uyanma şekli korkmuş, kabus dolu bir uykudan uyanma şekli değildir. Sanki bir şey bizi kasıtlı olarak uyandırıyor ve uyandığımızda çok canlı ve enerjik hissediyoruz. Sanki hiç uyumamış gibi. Bahsettiğimiz sizi uyandıran bu şey bir köpek avlaması ya da eşinizin siz uyurken yaptığı gürültü değildir. Daha çok enerjiyle bağlantılı ve anlamını bilmediğimiz bir şeydir. Sizi gecenin bir vakti uykunuzdan uyandıran ve çok canlı hissettiren bu enerjinin ne olduğunu merak ediyorsanız bu videomuzda bunu açıklayacağız. Bunu anlayabilmeniz için öncelikle evrenin, yıldızların, ayın ve tüm kozmosun birbiriyle nasıl etkileşimde olduğunu ve her şeyi kontrol eden evrenin yasalarını anlamanız gerekir. Bunun içerisinde numeroloji olarak adlandırılan bir sayı bilimi de yer almaktadır. Dünyada hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey önceden planlanmıştır. Öğrendiklerimizi hatırlamak amacıyla bugün burada size anlatacaklarımı bir deftere not almanızı ve aklınıza takılanları videonun altına yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bu dünyada her olgunun bir amacı vardır. Her şeyin bir amacı. Örneğin sürekli olarak belli bir saatte uyanmanızın 111, 222 gibi birbirini tekrar eden sayılar görmenizin de. Şimdi gelelim saat 03 ile 05 arasında olanlara. Bu saatler birçok kültürde dingin bir ruh halinde olup meditasyon yapılmaya en uygun zaman olarak kabul edilir. Düşünsenize bu saatte nüfusun yarısından çoğu uyumaktadır. Etrafta hiç insan sesi, araba gürültüsü olmadığı zamanlar. Peki bu ne anlama geliyor? Bu çevrenizdeki titreşim frekansının en düşük seviyede olduğu, yani huzur ve sükunet ortamlarının olduğu anlamına geliyor. Peki insanların yarısından çoğunun uykuda olduğu bu huzur ve sükunet ortamı neden bu kadar önemlidir? Şimdi size bunu çok basit bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Çekim yasasından bildiğimiz üzere evrenimiz ona gönderdiğimiz sinyallere cevap verir. Peki ya sinyal göndermek için sırada bekleyen çok fazla insanın olmadığı bir zamandaysanız, tıpkı gece yarısından sonra 03 ile 05 gibi. 24 saat hizmet veren bir fast food dükkanından evinize sipariş verdiğinizi düşünün. Eğer siparişinizi akşam 19 gibi verirseniz muhtemelen bu sipariş size çok geç gelecektir. Peki ya aynı siparişi gece 04'te verdiğinizi düşünelim. Muhtemelen tek sipariş veren siz olduğunuz için siparişiniz kısa süre içinde evinize ulaşacaktır.
Şimdi içinizden bazıları buna şiddetle karşı çıkacak ve bazılarınız da gece yarısı 03'ten sonra uyandığınıza memnun olacak. Ama şu bir gerçek ki insanlığın en yaratıcı olduğu zamanlar bu zamanlardır. Meditasyonlarınızın, olumlamalarınızın ve hayatınıza çekmek istediklerinizin size en yakın olduğu zamanlar bu zamanlardır. İçinizde resim, müzik ya da kitap yazma sanatıyla uğraşan sanatçılar varsa aslında bu söylediklerimizi çoktan anlamlandırdı ve gülümsemeye başladı. Çünkü şu bir gerçek ki en yaratıcı besteler, bir kitabın en can alıcı kısımları, en derin şiirler ve en güzel resimler hep bu zaman diliminde yapılmıştır. Bu zaman diliminde adeta bir enerji patlaması yaşarsınız. Beethoven en ünlü eseri Ay Işığı Sonatı bestesini bu saat diliminde yazmıştır. Salvador Dali, Edison, Tesla ve daha nice kendi alanında deha sayılan kimselerin bu saatleri hep ayakta ve çok yaratıcı olarak geçirdikleri bilinen bir gerçektir. Bu enerji patlamasını mutlaka değerlendirmelisiniz. Eğer bir yazarsanız gece uykudan uyandığınız bu anı hemen bir şeyler karalamaya kullanmalısınız. Eğer bir ressamsanız elinize fırça almalısınız. Bu saatlerde size bahşedilen ilahi bir enerji vardır. Onu kullanmaksa sizin elinizdedir. Hint kültüründe Buddha diye bir kelime var. Bunun anlamı uyanmak, bilinçlenmek ve idrak etmek demektir. Siz de nasıl adlandırırsanız adlandırın, içinizdeki bu enerjiyi doğru yönlendirmelisiniz. Şunu düşünmenizi istiyorum. Bir anlığına yaratıcı olduğunuzu düşünün. Yeryüzünde sizi temsil etmesi için seçtiğiniz kişilere mesajlarınızı iletmek istiyorsunuz. Bu mesajları o kişilere ne zaman göndermeyi tercih edersiniz? Dünyanın bir koşuşturma halinde olduğu çılgın bir zamanda mı, yoksa dünyanın yarısından fazlasının uyuduğu ve çok sessiz olunan zamanlarda mı? Dolayısıyla gece 03 ile 05 arası bir saatte uyandıysanız büyük ihtimalle seçilmiş birisiniz ve tüm insanlar arasından mesaj göndermek üzere sizi seçtiklerini anlamalısınız. Sorun şu ki insanların büyük bir kısmı gece uyanır, saate bakar ve saat 03 ile 05 arasında bir saatse hala daha uyumaya zaman var diye düşünür ve başlarını yastığa koyarak tekrar uyurlar. Evren bize sesleniyor. Neredeyse diyecek ki sizin için bir şeyler getirdim. Ama ne yazık ki duymuyoruz. Bu enerji çok güçlüdür. Eğer uyanmayı ve elinize kağıt kalem almayı başarabilirseniz bir sonraki bestseller kitabının yazarı siz olabilirsiniz. Ama geri uyursanız evrene hey saat daha 05, biraz daha bekle ve benimle öyle konuş mesajı vermiş olursunuz. Eğer sabah 03 ile 05 arası uyanıyorsanız evrenden aldığınız bu sinyali dinlemelisiniz. İlk yapmanız gereken her iki ayağınızı da sağlam bir şekilde yere basmaktır. Ayaklarınız yere sağlam basınca enerjinizi topraklamış olursunuz ve fiziksel bedeniniz ilk adımla birlikte uyanır.
Tüm bedeninizdeki enerjiyi toprağa yönlendirmiş oluyorsunuz ve artık sinyal almak için çok net bir hale gelirsiniz. İnsanlar bu sinyalleri okumak için her şeyin net olmasını ister. Yatakta öylece uzanarak "Hey evren, hadi bana bu senaryoyu ver, ben kalkınca bakarım" diyemezsiniz. En azından bu mesajı almak için bir çaba göstermelisiniz. Düz bir şekilde oturun ve ayaklarınızı sağlamca yere basın. Bunu yaparken avuç içleriniz yukarı baksın. Bu alıcı modda olduğunuzu gösterir. Topraklama modundasınız. Omurgalarınız düz, çakralarınız açık ve şu an tüm mesajları net bir şekilde almaya hazırsınız. Tek yapmanız gereken sadece nefes alıp vermek. Nefes alın ve daha sonra yavaş ve sakin bir şekilde nefesinizi verin. Zihninizin huzurla dolduğunu hissedeceksiniz. Net bir şekilde benliğinizin farkında olun. Çünkü birazdan hislerinizle enerji yoluyla bağlantı kurulacak, kelimeleriniz ya da diliniz aracılığıyla değil. Zihninizi dinlendirin ve hemen bir not defteri alın. Bunu yapmamızın nedeni bu enerjinin bazen rüyalardaki gibi hızlıca geçip gitmesi ve hızla verilen bu mesajı anlayamamaktır. Hatırlıyor musunuz, sabahları uyandığınızda rüyalarınızı yalnızca birkaç saniye hatırlarsınız, sonrasında unutursunuz. Ne zaman birine bir şey anlatacak olsanız, neydi ya unuttum dersiniz. Bir parça kağıt ve kalem alın ve aklınıza gelen her şeyi not almaya başlayın. Zihniniz şu anda benimle oyun mu oynuyor diye düşünebilirsiniz ama bu önemsizdir. Eğer şu anda hayatınızda zorluklar yaşıyorsanız bu sizin için iyiye bir işarettir. Aklınıza gelen her şeyi yazın. Zorluk yaşadığınız o noktadan nasıl çıkacağınızı öğreneceksiniz. Çünkü bu size nasıl yapacağınızı söyleyecektir. Bundan tam 7 yıl önce iflasın eşiğindeydim. O dönemlerde gece 03 ile 05 arası uyanıyordum. Bunu bir arkadaşımla paylaştım ve arkadaşım uyandıktan sonra ayaklarımı yere koymamı ve aklıma gelen her şeyi not almamı söyledi. Gerçekten zor bir dönemden geçiyordum ve bunu uygulamaya karar verdim. Bir not defteri edindim ve uyandığımda aklıma gelen her şeyi not etmeye başladım. Bu sakin saatlerde hayatınızdaki en önemli soruyu sormalısınız ve sonra aklınıza gelen cevapları yazmalısınız. Daha sonra kendinizi gözlemlemelisiniz. Bu gerçekten bir mucize gibiydi. Çünkü aradığım tüm cevaplar aslında not defterimde yazılıydı ve kısa sürede hayatım değişti. Bu nedenle size söyleyebilirim ki gece 03 ile 05 arası bir saatte uyanıyorsanız bunda çok derin anlamlar vardır. Onu bulmalı ve hayatınızda kötü giden ya da hayatınıza çekmek istediğiniz güzellikler için kullanmalısınız. Emin olun, ayaklarınız yere bastıktan sonra en zor sorularınızın bile cevaplarını bulacaksınız.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.